Bunlar kuru bak, onlar kuru, bir de bunlar kuru. Bunlara göre.
Buradan da alırsak.
Haydi Allah. Şeyi mi çekiyorsun yani?
Evet.
Bak. Nasıl filmi kırık şey yapıyor.
Hamsi Girili'ne hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet.
Hamsiyi bırak.
Bunlar hazırlıklar.
Buralar kuru bak. Şunlar kuru abi şu tarafı. Kuru bak.
Murat şu odunu senin için düşünmüştük. Bunu sen götürürsün.
Evet.
Yani ayağım tamam da tamam herhalde.
Öyle bize sakat numarası sökmez yani ha.
Sopayı verdim. Gel.
Bize öyle sakat makat numarası sökmez.
Değil mi? Biz yutmayız diyor.
Ne? Anlamayız biz.
Dur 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 dur.
Ama hep İhsan'ın suçu ha.
Abi geçmiş olsun. Ne var ne yok.
O gün sen yoktun, seni kovalayamadık.
Benim vasfiye lazım.
Hep senin yüzünden oldu.
La benden oynadın da ben sakatlamadan oynadım.
Diyor ya.
Hoş geldiniz.
<laughs> Taşıyalım mı abi?
Hadi tamam.
Ulan bunları bahçeye götürek.
Vay vallahi.
Çocuklar bak öndeki arabanın bagajı dolu. Oradan gücünüz yettiği kadar ufak tefek torbalardan alın oraya.
Evet.
Onların hepsi oraya gidiyor.
Kameraman. <laughs> Neydi o?
Kameraman mısın?
Kameraman? Hasan Ali Sabah.
Hasan Sabah.
Şey, olacak o kadar da vardı ya.
He.
Eski, daha eski bölümlerinde.
Evet, evet.
Tam teçhizatlı kameraman.
Bu çok büyük ya. En azından şunları al.
Şu eldiven getireyim ben. Onunla biz beraber taşıyalım.
İyi çocuklar hadi hadi. Misafirler. Hadi.